Türkiye'nin kıyı tipleri. Ülkemizin kıyı tipleri üzerinde en çok etkili olan unsurlardan bir tanesi dağların denize göre konumudur. Özellikle dağların kıyıya paralel olduğu kuzey ve güney kıyılarımızda boyuna kıyılar bulunmaktadır. Boyuna kıyılar Karadeniz bölgemizin kıyıları, Marmara bölgesinin Yıldız Dağları'nın Karadeniz kıyılarında görülmektedir. Aynı zamanda Akdeniz bölgemizde Antalya çevresinde, Mersin, Adana hattında, Hatay'ın batı kesiminde de boyuna kıyılar görülmektedir. Boyuna kıyılarda dağların kıyıya paralel olması oluşmasında etkili olup boyuna kıyıda falezler fazladır. Delta oluşumu zordur ancak falez fazladır. Falezler ise dağların kıyıya paralel olduğu, yakın olduğu boyuna kıyılarda dalgaların aşındırması sonucu oluşan kıyı uçurumlarıdır. Bunlara aynı zamanda yalıyar denmektedir. Boyuna kıyıların bir diğer özelliği ise bu kıyılarda dağlar kıyıya paralel yakın olduğu için denizin derin olması, yani kıta sahanlığının dar olmasıdır. Bir diğer kıyı tipimiz ise dağların kıyıya dik uzandığı Ege kıyılarıdır. Dağların kıyıya dik uzandığı yerlerde enine kıyılar bulunmaktadır. Özellikle Batı Anadolu kıyıları enine kıyılara birer örnektir. Bu kıyılarda dağlar kıyıya dik uzandığı için ada, yarımada, koy, körfez, plaj fazladır. Kıyı uzunluğu fazladır. Çünkü girinti çıkıntı artmıştır dağlar kıyıya dik uzandığı için. Bir diğer kıyı tipimiz ise Riyalı kıyılar. Riyalı kıyılar 4. jeolojik zamanda akarsu vadilerine deniz basması sonucu oluşan kıyılardır. Türkiye'de Riyalı kıyılar deyince ilk akla gelen kıyılar İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı ve kırmızıyla görünen yine haritamızda Menteşe yöresi, yani Bodrum Yarımadası, Datça Yarımadası ve çevresi Riyalı kıyı tiplerine örnektir. Bu kıyı tipleri 4. jeolojik zamanda deniz seviyesinin yükselmesiyle eski akarsu vadilerinin su altında kalmasıyla oluşmuştur. Haritamızda yeşil gördüğümüz kıyılar Karadeniz, Akdeniz yani Kuzey Anadolu ve Güney Anadolu kıyıları boyuna, siyah gördüğümüz Batı Anadolu kıyıları enine, kırmızı gördüğümüz boğazlar ve çevresi ve Menteşe yöresi kıyıları Riyalı kıyı tipi örneği göstermektedir. Bunun dışında ülkemizde Dalmaçya kıyı küçük bir yerde görülmektedir. Dalmaçya kıyı paralel dağların çökmesi sonucu deniz ilerlemesiyle çok sayıda ada yarımadanın bulunduğu kıyılardır. Bu kıyılar dünyada Hırvatistan'da Adriyatik kıyılarında güzel örnekleri görülmekle birlikte ülkemizde Teke Platosu, Antalya'nın Teke Platosu kıyıları haritada maviyle gördüğümüz yer. Teke Platosu'na Antalya'da Finike Kaş kıyıları, özellikle Kaş çevresindeki kıyılar. Buralarda çok küçük küçük adalar bulunmaktadır. Eski paralel dağları su basması, deniz ilerlemesi sonucu oluşmuş kıyılardır. Bir diğer kıyı tipi ise kalanklı kıyılardır. Kalanklı kıyı haritada pembe olarak gördüğümüz Mersin Taşeli Platosu, Anamur ve çevresindeki kıyılardır. Bu kıyıların oluşumunda karstik erimeler, karstik arazi etkili olmuştur. Özellikle buradaki karstik koylara, denizin bastığı karstik koylara kalank denilmektedir. Bu kıyı tipine de kalanklı kıyı, yani Mersin Taşeli Platosu'nda kalanklı kıyılar vardır.
Kıyı tiplerinin oluşumunda en çok dağların denize göre konumu etkili, ancak kalanklı kıyıda gördüğümüz gibi jeolojik yapıda etkilidir. Bunun dışında dalga ve akıntılar, hatta hatta akarsular bile kıyı tipi oluşumunda etkilidir. Akarsuların deniz kıyısında oluşturduğu en önemli birikim şekli nedir? Deltalardır. O yüzden sarı renkte gördüğümüz kıyılar ise deltalı kıyılardır. Deltalı kıyılar dağların kıyıya dik olduğu Ege'de, dağların geriye çekildiği Orta Karadeniz'de, yine dağların geriye çekildiği Adana bölümü çevresinde görülmektedir. Orta Karadeniz'de Bafra Çarşamba deltaları, haritada sarı gördüğünüz yerler. Kıyı Ege'de Bakırçay'ın Dikili deltası, Gediz'in Menemen deltası, Küçük Menderes'in Selçuk deltası, Büyük Menderes'in Balat deltası, Akdeniz'de de Göksu Nehri'nin Mersin'de Silifke deltası ve en büyük deltamız olan Seyhan Ceyhan'ın oluşturduğu Çukurova deltası bulunmaktadır. Ülkemizde görülen kıyı tipleri bunlardır. Görülmeyen kıyı tiplerine baktığımızda kutuplarda olmadığımız için, yani matematik konumdan dolayı kutuplara yakın olmadığımız için, orta kuşakta olduğumuz için fiyort ve skayer kıyı tipleri görülmez. Ekvatorda olmadığımız için mercanlı, resifli kıyılar görülmez. Yani fiyort, skayer, kutup kıyı, mercan, ekvator kıyı, bunlar matematik konumdan dolayı Türkiye'de görülmemektedir diye bileceğiz.